Lanet pislik adamın kafasına bazuka atma zamanı. Ve bazuka. Yeah. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Apotext. Bugün sizlerle Stuntfest'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen şöyle, oo, o menülerin güzelliğini unutmuşum. Menüleri güzel. Wow, yine hangisini seçiyoruz? Babaanne, babaanneyi seçeceğim. Oo, farklı bir map burası. Farklı bir map. Hayır, keşke dedeyi alsaydık. Dede burada çok iyi gider. Oha. Kadın hiç gidemiyor. Hayır, dedeyi almalıydım. Wow! Hemen öldü. Kadın hemen öldü. Kadın hemen. İşte dede. Çünkü dedenin arabası var. Hadi dede. Evet. Wow, bakalım drift yapıyor mu? Oha. Yalnız ara sürüş kontrolü çok kötü. Arabayı direkt dağıttım ben. Hayır hayır, buradan uçabilir. Uçabilir. Oho. Evet, hayır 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 hayır. Hep oha. Aa, yanı yanı yok arabanın. Göremiyorum, göremiyorum ki. Aa, düzeldi mi o? Ben bir tuşa bastım, düzeldi galiba bütün kırıklar. Aa evet. E tuşuna basıyorum, bütün kırıklar düzeliyor. Aa, bunu bilmiyordum. Wow, oh. Oha! Ve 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 metalden daha dayanıklı. Dede. Hadi roketleri hangi tuşla ateşliyoruz? Oha. Restart'a bastım yanlışlıkla. Roketleri ateşlemem lazım. What the? Oha. Bakın E'ye bastım. Olmayan arabam yenilendi. Tuşa basınca yenileniyor. Hemen hemen şuradan bir uçmalıyız. Evet. Hayır, oraya gitme. Oraya girme. Oraya girme. Hayır, hayır. Kenardan kaçabilir miyim? Kaçabilirsin. Hadi. Hadi çocuk. İsveçli çocuk hadi. Evet. Başardım. What the hell, ne oluyor bunlara ne? Oha! Oo. En iyi bu gidiyor. Hadi. Wow, iyi döndü. Hadi hadi hadi. Aa. Buradan güzel zıplamalıyım. Evet, güzel bir zıplama. Oo, iyi zıpladım he. Bir tane daha var şimdi, hadi. Oha ya, oraya gelene kadar oraya gelene kadar arabanın yarısını bıraktık. Hadi. Hadi. Hadi, azıcık kaldı. Oha.
Oha, arabam böyle başladı. Ya bu ne? Heh. Yenilendi. Bas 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 bas, hiçbir yere değmememiz lazım. Uhuhu. Hadi sıfır. Oo, değmedim. Hala değmedim. Hala bir şansım var. Hala bir şansım var. Ya direkt arabam yok oluyor. Oha, az daha az daha şeylere çarptı. En ufak bir çarpmada var ya, hiç acımıyor. Direkt yok ediyor. Kapı, kapılar falan çıkıyor. Oo, burası olmaz, burası olmaz. Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel. Tamponu bıraktık. Bas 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 bas. Evet. İlk defa bu kadar ileri gittim. Oha oha. Oha, çok tehlikeli, çok tehlikeli. Evet hadi. Hadi. Oha. Burası nasıl bir bölüm? Bu adamı aldım ama ne olduğunu bilmiyorum. Buradan mı gideceğim? Evet hadi Stan. Hadi Stan. Yapabilirsin hadi. Hadi hayır, oradan değil, daha demin yandık. Evet. Blender'ın içine atlama oyunu. Evet. Her seferinde bu çocuğu almak zorunda mıyım? En iyisi, en iyisi bu çocuk diye. Hayır, yanlışlıkla bu çocuğu zıplat. Bas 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 bas. Blender'ın içinde sen parçalanmayı seviyorsun. Hadi. Oh. Evet. İçine. Evet. Evet, doğru onu Blender. Doğru onu. Yes. Bir tane daha. Oha, dışarı çıktı. Wow. Etkileyici. Wow. Event ends in. Finish it. Continue. Wow, skora bak. dört yüz yirmi dört bin. Oraya mı uçacağım bilmiyorum. Muhtemelen evet. Oo, başaramadım. Hadi babaanne. Hadi babaanne, sen uçabiliyorsun. Senin uçabildiğini biliyoruz. Hadi. Vücudunda kırılmadık kemik kalmamış. Oo, en tepeye doğru uçtum. Hadi ama. Biraz daha ileri gitmem lazım. elli bin skor yapmalısın. elli bin.
Hayır, imkansız. Oo. Çocuk güzel. Uhu. Bakın demiştim. Evet. Yapıştı. İçeriye. Tak. Tak tak. Dey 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 dey. Hayır. Hayır, çivi saplandı. Çivi saplandı. Oo, çividen kurtuldu. Atladı. Evet. Arada arada ezil ezil. Oo. Pres. Komik mi gerçekten çocuk? Evet. Biraz daha ezilmelisin. Biraz daha ezil. Bir pres daha ve iki yüz elli bin puan. Pardon, beş yüz bin puan toplamamız lazımmış. Oyunun bas basını konuşamadım. Event ends. yüz seksen sekiz bin puan. Bu da güzel. Bu da güzel. Olsun. Oo, babaanneyi aldım ve çok ilginç bir bölümdeyiz. Babaanne ilginç bölümde iyi olabilir. Hadi. Hızlı geçmelisin. kırk dört saniye. kırk dört saniye içinde tamamlamalıyız. Hadi. Hadi. Oo, yavaş. Süper. Süper babaanne. Çok iyi gidiyorsun. Hadi. Hayır. Hayır. Dikkatli ol. Arabanın bir tekeri koptu. Oh shit. Evet dostum, rally zamanı. Rally. Rally. Uhu. Evet, geliyor geliyor geliyor. Birinci atlayış. Birinci atlayış başarılı. İkinci atlayış. İkinci atlayış da başarılı. Üçüncü atlayış. Şimdi yukarıya dönmem lazım. Yukarıya dönmem lazım. Hadi başarabilirsin. Oo. Ama bu çocuk çok yavaş. Evet abi. Oha, ön kaldırıyor. Ön kaldırıyor. Pislik artist. Oo, bunu hak ettin dostum. Kafasına bak. Kafasına bak. Oo, hala yaşıyorum. Hala yaşıyorum. Hala yaşıyorum. Oo. Plakaya bak. Oo, buranın en iyisi bu adam. Evet, soldan gideceksin. Evet, bravo birinci. İki. Sakin ol. Üç. Sakin. Dört. Yavaş yavaş yavaş. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Gaza bas, gaza bas, gaza bas. Çok iyi. Çok iyi. Woohoo! Evet, evet yapabilirsin. Yes. Dur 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 dur. Oo, sınırda. Sınırda durdum. Buradan aşağı ne yapacağım ki? Aşağıyı göremiyorum. Oha, kaldım. Kaldım.
What the hell? Nasıl finish? Evet, çok iyi gidiyorum. Yavaşlamalısın burada biraz. Çok iyi. Devam et. Hızını kaybetme. Hızını kaybetme. Biraz yavaşlamalısın. Oo! Arabanın sol tarafı yok. Olsun. Sol tarafımıza ihtiyacımız yok. Arabanın sol tarafına ihtiyacım yok. Hadi. Oley. Şimdi aşağıya, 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 aşağıya. Evet, evet. Hayır, hayır, hayır. Lütfen, lütfen. Lütfen. Of, yine mi? Çok kötü. Diyorum ama. Sanırsam orada duramayabilirim. Bıraktım gazı. Buradan hızlı gideceğim. Buradan hızlı gitmem gerekiyor. Hızlı gideceğim, hızlı gideceğim, hızlı gideceğim, hızlı gideceğim. Hızlı gideceğim, hızlı. Evet. Oo! Yola bakmadım. Yola bakmadım ve bu çok kötü, çok kötü oldu. Evet, buradan direkt oraya, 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 oraya. Woohoo! Bitch! Lanet olası adam sana son bir şans vermişti ve bunu doğru değerlendirmedi. Şimdi sen istedin dostum, senin canını yakacak. Lanet pislik adamın kafasına bazuka atma zamanı. Ve bazuka! Yeah. Video izlediğiniz için hepinize teşekkürler arkadaşlar. Kanala abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.